Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ZLEY. <sighs> Yeni videoya merhaba, hoş geldiniz demek çok isterdim. Bunu çok uzun bir zamandır düşünüyorum. Şimdi ne olacak, ne bitecek onlarla alakalı bir sizinle hasbihal edelim, biraz sohbet edelim. <coughs> Daha önce ekran kaydını açtım, kapattım, açtım, kapattım. Fakat yani olmuyor. Bir türlü olmuyor ve olduramıyorum. Sanırım benimle olan yani bu 2 yıldan beri sizlere içerik üretmekteyim değerli takipçilerime. Yani bunları söylerken bile zorlanıyorum. Arkadaşlar ben tamamıyla YouTube tarafını bırakma kararı aldım. YouTube'a herhangi bir şekilde video vesaire falan gelirse belki ayda bir veya iki. Gelebilir, gelmeyebilir. Tamamıyla bu keyfi olacak bir şey. Ama size bununla alakalı söz vermiyorum. Çekiliş vesaire falan onların hepsini artık unutun. Maalesef olmayacak. Yani üzülerek söylüyorum. Ya bakabilirsiniz kaç gündür zaten oyuna girmiyorum. Buradan da belli oluyor. 3-4 gündür falan oyuna girmiyorum. Oyuna girsem ne yapıyorum? Ödüllerimi alıyorum. Şurada iki sandığa birkaç tane deneme yapıyorum. Çıkıyorum abi. Başka hiçbir şey yaptığım yok. Aynı böyle yaptığım gibi. 3 boya verdim. Allah belanı versin. Yani giderken bile PUBG Mobile bize yapacağını yapıyor arkadaşlar kısacası. Her şeyi boş verelim bir yana. Bir yandan da şu UC'yi sıfırlayalım. İçimiz rahat etsin. Değil mi? Şimdi her şeyi boş verin. Şunları da alalım da içimiz de rahat etsin. Oramızda buramızda kurt olmasın. Şimdi her şeyi boş verdik. Bizim klanımız vardı. Ne oldu abi diyeceksin. Klan duracak. Her şey duracak. Ben sadece devam etmeme kararı aldım. Yani PK5'i görür müyüm? Görmez miyim? O bile şey yani. Şaibeli. Umarım görürüm. Ha, <sighs> çok istediğim birçok şey var.
Maalesef son zamanlarda kendi özel hayatımla alakalı bir takım değişiklikler oldu. Yani hiç beklemediğim anda hayatıma bir insan girdi ve 7/24 yani saatlerce o insanla konuşup o insana vakit ayırıyorum. Ve doğal olarak da yani oyun oynayamıyorum. Yani şimdi seçim yapman gerekiyor. Seçimi de buraya doğru yapıyorsun. Olmuyor. Şimdi yani bunu veda konuşması olarak da kabul edin. Veya etmeyin, tamamıyla size bırakıyorum. Ne gelmiş? Boş. Boş şeyler gelmeye devam ediyor. Kışla mı alakalı? Kışla mı alakalı bir şey mi? Astar kanatlar yolda site. Ha. Bu kuşa mı skin gelmiş? İyi gelmiş, hoş gelmiş. Kış temasıyla alakalı bir şey gelirse belki çekerim. Ki geleceğini düşünmüyorum önümüzdeki kışa kadar. O zamana kadar da bilmiyorum. Yani genellikle ben bu aralar yani video dışı Metro Royale oynuyorum.
Hey, it's you, my friend. You should be in need of some.
Yani göstereyim size de ekipmanlarımı vesairelerimi, değerimi. Bakın, görün. Yani ne kadar çok oynadığımı buradan da anlayabilirsiniz. Yani malzemelerden vesairelerden bilmem nelerden. Hepsini bir yana koyalım. Ama gerçekten hani ben kendimi pek fazla rahat hissedemiyorum arkadaşlar. Yani eskisi gibi bir hype'ım yok, bir şeyim yok. Böyle aman gireyim, yapayım, edeyim. Yani bir sürü şeyim var. Ama ya oyun bile diyor uzun zamandır yoksun. Ha, ya şaşırt be PUBG. Şaşırt yani, bir kere şaşırt yani bizi.
Hey friend.
Güzel bir şey yok. Boş. Yani kısacası benim için yolun sonu. PUBG ile alakalı ya tam anlamıyla bitirdim demeyeceğim. Tam anlamıyla bitirdim demeyeceğim. Çünkü bir cihaz almam gerekiyor. Ekipman kurmam gerekiyor. Oynadığım cihaz yetmiyor. Desteklemiyor. Güzel akıcı grafiklerde oynayamıyorum. Yeni yeni insanlar çıkıyor. Tabii ki sizi de kaybetmek istemiyorum. Ama bir yandan da umudumu yitiriyorum.
Yani kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Güzel zamanlarımız oldu. Siz değerli takipçilerim. Sizleri çok seviyorum. Ya ben böyle konuşmak istemezdim ama yani çok denedim, çok uğraştım. Habaneye giriyorsun. Çok denedim, çok uğraştım. Ama olmuyor. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın. Üzmeyin sevdiklerinizi, annenizi, babanızı, özel günlerinizi büyüklerle geçirmeye bakın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.